Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizin adı turşu kavurması. İlk olarak soğanlarımızı küp küp doğruyoruz. Sıvı yağımızı ekleyip soğanlarımız hafif pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız kavrulurken biz diğer tarafta turşumuzun suyunu süzdürüp küçük küçük doğrayalım. Soğanlarımız kavrulduktan sonra çok az salça ekleyelim. Salçamızı güzelce soğanla karıştırdıktan sonra suyunu süzdürüp küçük küçük doğradığımız turşularımızı ilave edeceğiz. Bu aşamada eğer turşunuz çok fazla tuzluysa biraz suda bekletip tuzunu alabilirsiniz. Turşumuz çok fazla tuzlu değil derseniz olduğu gibi de yapabilirsiniz. Soğanımızın içerisine turşumuzu ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Kısık ateşte beş on dakika karıştırarak kavurunca turşumuz hazır demektir arkadaşlar. Bunun pişmesine gerek yok. Kavurmamız yeterli oluyor. Yemeklerinizin yanına, çay sofralarınızın yanına eminim çok yakışacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalımı takip edip bildirimleri açarak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.